Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir soru soruyor. Diyor ki, ey Allah'ın Resulü, in vafaktu leyletel kadri ma ed'u bih. Şayet Kadir gecesine erişirsem, Kadir gecesine tevafuk edersem nasıl dua edeyim, nasıl Mevla'ya niyazda bulunayım diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a soru yöneltiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemize buyuruyor ki, şu duayı yapmasını tavsiye ediyor. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle diye dua etmemizi tavsiyede bulunuyor. Muhteremler, bu duayı bayram sabahına kadar dilimizden düşürmeyelim. Neden? Hepimiz başta konuşan olmak üzere hepimiz günahkarız. Hepimiz